<laughs> Orada mı?
Evet.
Ben görmüyorum.
Bak çömeldi kulağını gördüm.
Ve la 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 la.
Arkadaşlar başlamışım, kusura bakmayın.
<laughs> Niye bağırıyorum izleyicilerine?
Arkadaşlar.
Daha oyun başlamadan korkmaya karar verdi. Devam edeceğiz.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kaldığımız bir kısım var.
Kedimi çok seviyorum ne yazık ki.
Düşüneyim Uno. Kimlerle oynarsınız?
Ne yazık ki
Eşleştiği kişilerle. Aa, nasıl yani?
Kutuya girmiş.
Nerede eşleşiyorsunuz ki?
ısırmasından <laughs> korkuyorum, o yüzden böyleyim.
Tabii ki Top Top uygulamasında. Aa, bizim kafalar çok karıştı.
Çok uslu bir kedi. Aslında ısırması falan yoktu.
Karışacak bir şey yok ya, durun anlatayım. Top Top en iyi 4 oyunculu sosyal oyun uygulamasıdır.
Kaşınıyor bazen. Değil mi? Alex. Evet hadi başlayalım artık lütfen.
Bir yarım saattir başlayamıyoruz.
Evet, kaldığımız yer en son iksirlerden mor
Dışarıdaydık en son. Dışarıda bizi bayılmış.
bayılmıştık.
Evet bayılmış.
Şimdi uyanıyoruz.
Kedi yiyor bizi bir anda.
<laughs> Uyanıyoruz.
Arkadan canavar çıkacak. Elimizdeki yok. Daha top kısmı o.
İçeri gireceğiz ya.
Dünyalar çarpışıyor ne?
Hiçbir şey yapmadan direkt moru kabına koyacağız.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Moru da. Alsana. Işınlanıyordu orada doğru. Bebekle robot kavga ediyordu sonra.
Sıra sıra. Bilmiyorum. Ay.
Kutuya girip kutuda oynuyor kedi. Bir şey yaptığı yok.
Arkadaşlar bunları karıştıracağız herhalde.
Yeşille mi?
Evet.
Yeşille koydun mu?
Koyacağım işte şimdi.
Alev yapacağız.
Arkadaşlar bakın şunu anlamıyorum cidden.
Hı.
Ne?
Anlamıyor musun?
Geldiğimizden beri burada.
Mavi, mavi miydi? Alev için sarı olması lazım mıydı?
Sarı değil.
Bitti mi?
Evet arkadaşlar bakıyorum.
Bakalım bu muymuş? Hayır. Bu küçülme.
Bu ne? Küçültme mi?
Evet.
Bir dakika deneyelim hemen.
Bak küçücük oldu.
Adu. Agu çocuğum ne oldu?
Başkası dene. Morla mavi dene.
Oh my god küçücük oldu.
Morla mavi denesene bir. Bana hala aynıymış gibi geliyor.
Ay düzeldi aniden ya.
Aha, mor ve mavi. <laughs>
Gelsinler şöyle. Ay saç çıktı. Bekliyoruz arkadaşlar. Ya abla yapma.
Ben mi yapıyorum?
Ya iki ablalı <laughs> olmalı.
Hayır.
Abla!
Sabotaj yapıyor.
Evet arkadaşlar, ablam delirdi. Kapıyı abla! Bir abla.
Ya ben bir şey yapmıyorum.
Kapa.
Barbie ablan yapıyor.
Kapa kapıyı kapa. Ya biberon neden düştü?
Aman hiç.
Heh, bak.
Bu muydu Ali?
Evet.
Hadi direkt. Çabuk götürsene, yanmasını bekleme.
Bir dakika, bekletiyor şu anda.
Hayır yanıyor.
Oyun bekletiyor bak.
Bebeğim son iksiri.
Yandım yandım çocuğum.
Aç. Bebeği bırak aç.
Git.
Korkma, korkma. Bir şey yapmıyor.
Neredeyim? Abla. Yok buraya çıkardı.
Ya yok bir şey.
Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, biz de odasına çıkalım. <laughs> Arkadaşlar.
Nerede?
Burada.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ay oyun daha korkutucu olduğunu düşün.
<laughs> Hayır, kedi daha kork.
Ya bir şey yok hadi. Şuraya koy, ben görmüyorum. Ne yapıyorduk burada?
Bebek geldi. Abla abla.
Işınlandı. Ya bir şey yok. Kediden korkuyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar kesinlikle bu oyunla <laughs> alakalı değil.
Hadi.
Bu korkmam oyunla alakalı değil.
Ne yapıyorduk burada?
Emziği mutfakta. Daha aşağıdan emziği alacağız.
<laughs> Öyle mi olacaktı?
Abla arkada kedi. Abla kedi arkada, haberin olsun.
Bari gül, bari gül.
Üstümüze çıkma. Ne oluyor lan?
Emzikle alakalıydı değil mi? Nasıl çok da aşağı inmedin gibi. <laughs> Bir şeyler fırlatıyor. Hadi hadi.
Al şunu lan aptal.
Evet.
Ay, arkadaşlar bunu yapmadan önce şunu alabiliyor muyum bir dakika.
Buradan geçiyorduk şimdi. Ya almakla ne yapacaksın? Aç kapıyı. Şantelleri düzelteceğiz şimdi.
Bir dakika.
Galiba.
Şu bebekten hatıra olarak şu oyuncağı götüreceğim.
Ya götüremezsin.
Götüreceğim.
Tek bir eşya tutabiliyorsun.
İşte götüreceğim.
Evet. Burayı düzelteceğim şimdi.
Arkadaşlar yarım saatte nasıl... Abla! Bir baksana sırtına.
Buraya sakın. Ya bir şey yok.
Abla ısırıyor!
Isırmıyor.
Abla ısırıyor!
Isırmıyor.
Salak!
Oynuyor, oynuyor.
Aa! Abla! Abla geri geliyor.
Yok bir şey.
Arkadaşlar.
Yok bir şey.
Abla kesinlikle.
Yok bir şey istiyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaş.
Alex. Sakin kuzum. Sakin. Bak bak yakala.
Abla buraya getirme şu kediyi.
Gel. Allah kahretsin. Yüzüme geliyordu az daha.
Arkadaş. Kusura bakma.
Bir şey diyeceğim.
Abla çıkamam ben. Beni kucağına al. Kucağına.
Saçmalama. Saçmalama. Gerizekalı. Kedi nerede görmüyorum.
Orada.
Alex'cim. Tatlım ne oldu?
Bunu neden bir abla?
Düşüyor yakala. Alex'cim. Çok ayıp ediyorsun ya.
He? Koy koy kapını. Şunu da koy, onu açıyor. Şunu da koy.
Saçmalama ne açıyorsun?
Onu arkasına koy.
<laughs> Gel abi yapacağım biliyorum.
Hayır ama kedi var.
Bu salak ya. Sanki kendisi kediyi de çok seviyormuş gibi. Oh.
Gel. Arkadaşlar. Abla!
Ya bari sıçarım beynine.
Aa çorabım. Çorabım.
Sus. Bari gibi İncigül'ü korkutma.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra merhaba.
Tamam. <laughs> Bak yüzümü tırmalıyordu.
Evet arkadaşlar.
Hırkayı tutuyordu. Hırka atacağın yere şuraları attı. İtmesem yüzümü çiziyordu öyle. Gözümü giriyordu tırnağa.
Arkadaşlar bakın bir kere topluluğuma biri şey yazmıştı, ben aktif olamayacağım deyince. Kedin çok şirin yazmıştı. Şirinliğini gördünüz daha demin, ne yaşıyormuşuz biz her gün diye. Acaba biz buradan çıkarken ne yapacağız?
Nasıl?
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Az önceki şey gibi duralım. Çünkü öyle rahat olmuyor.
Aa, bu durdu.
Şanterlerle
Bu şantel durdu arkadaşlar.
Çanta. Ortadakini yapacak mısın?
Sen bu.
Ortadakini yapacaksın sırayla. Orada kalktı. Allah Allah. Başka şu kaç tane şanter vardı ki?
3.
Şu sırayla mı gideceksin? Biz şu bak şurada var bir tane. Onu yap. Ondan sonra ilk diğerlerini yap.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
Ya kedi niye böyle bir anda saldırısı geliyor hiç anlamıyorum.
Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Evet arkadaşlar.
Abicim bu top top uygulamasında.
Görseniz şu biz ne çekiyoruz her gün.
O kadar da abartma. Daha sana
Ne yapıyorsunuz burada?
daha çok saldırıyor inci bir kedi.
Arkadaşlar birazcık ne yazık ki şey yapmak zorunda kaldı bu.
Bak şimdi ortadakini yapacaksın sırasıyla.
Evet. Şimdi o. Evet.
Evet, oldu arkadaşlar. Ama bu patlayacak. Patlatacak.
Ortadan bebek çıkıyor.
Bu patlatacak bu salak var ya arkadaşlar. Çok kızdırdık bu çocuğu. Şimdi topu almaya diye aşağı ineceğiz ya. Çocuk kırılacak top. Bir şey olacak.
Biz yeni bir top alacaktık. Ama nasıl alacağımızı hatırlamıyorum.
Topu alacağız. Aldı. Arkadaşlar kırdı. Ve dışarı attı.
Biz ne yapıyoruz?
Biz kaçıyoruz.
Hatırlıyor musun nasıl olduğunu?
Hayır.
Ya bir tane kapıdan geçecektik. Hatta sen nasıl geçeyim? İki yanında da bak oraya demiştin. Sonra bir yerden hatırladın mı?
Hayır, hızlıca geri dönmüştüm o köşeden. Hızlıca.
Hızlı.
Hızlıca şöyle geçtim, kapandı ya. Aa, kapanmadı.
Hı hı. Acele et. Tamam şansa hadi.
Burada ne yapıyorduk şimdi?
Hatırlamıyorum.
Heh.
Aa bizim robot
Şunu alacağız.
kırıyordu. Doğru oraya yazıyor ya.
Neft ile kaç. Neft ne yapacağız? Neredesin?
Ya buradaydı. Şurada şurada.
Burada. Ha.
Yukarı diyor. Levent bizi kurtardı. Maskelerin bir yerdeyiz.
Evet arkadaşlar. İneceğiz oradan artık şuradaki kapıdan geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar ağzıma saç girdi.
Aa, canım var. Top topa bir takıldım. Öf abicim, yok öyle bir şey. Bir yanda oynuyorum.
Arkadaşlar ölüyorum.
Sohbet ediyorum.
Çizmesi gereken şey küçük.
Bunu burada bırakalım.